Ya bu sapkınlıktır. Adam etrafımı çevirdi. Kopyalarla kaçamadım.
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has been denied.
Bana skill atmaya çalıştı. Şu e, reflection hasarımla aslında kendisine gitti o damage.
Remaining.
Ben e, Nyx Assassin mi alsam? Nyx Assassin aldım ya. Pislik çirkin bir takım oldu. <laughs> Tamam, bunu alalım.
Руби играем, сидим.
Şimdi bu ilk skillimiz şöyle. Impale dediğimiz yerden çiviler çıkartarak bir şerit halinde bir alana stun, yani stun etkisi uyguluyor. Yani sersemletme uyguluyor diye düşünebilirsiniz. Bu ikinci mana burn dediğimiz mana yakmak, yani karşıdaki oyuncunun manasını yakarak hasar veriyor. Hem manasını hem de mesela burada bakın Intelligent Multiplier dediği zekaya göre bir
International.
zekaya göre bir şey yapıyor.
Помогай.
Burada kurtaramayacağım gibi. Ha. Kaç kaç kaç.
А что ты меня бьет?
Beni de yerler bunlar.
Thirty seconds to
Şu skillimizde üzerimize gelen hasarı yansıtmamızı sağlayan bir dikenli bir zırh veriyor. Bu da Vendetta Invisible olup büyüyle vurmaya yarıyor karşı tarafa. Critical hasar vuruyor. Evet. Üstümüze atlayacak. Feçiz. Kendini öldürebilir. Kendini öldürmek de ayrı bir sapıklık gerçi ama. Ama orada mayın var. Oraya gidesim yok. Kesin oraya mayın koydu. Bak bak. Mayını gördün mü? Göre göre oturduk. Ah. Manam yok. Çok çok sıkıntı. Can bastı. Aa, geldim. Çok ciddi vuruyor ya. Bu yine üzerime atlayacak. Atlayamadı. Sıkıntı yok. Ulti açılana kadar biraz böyle sakin sakin. Sonra asasinlik yapmaya, suikast düzenlemeye başlayacağız. Oradan kenardan atlamaya çalışıyor.
Atlayacak galiba. Aa. Kırılganlığımızı kullanarak. Manam yok. Mayın attı.
Your middle tower is under attack.
Aman aman. Şu manasını yaktık. doksan beş mana indirdik. Yani ben kendi manamı sırf onun manasını bitirmek için harcayacağım. Ha, içeriye almaya çalıştı, alamadı. Manam olsa keşke. Keseriz herhalde ya. Şükür. Ah be. bir kill, bir kill'dir. Ultim bitti. Şey pardon, manam bitti. Kesebiliriz aslında. Çok vuruyor. Mana yakmayı verelim. Bu arada teçhizin e, şeyini vermedik. Adam yok ortalıkta yani. Aha, Goblin geldi. Stun attım. Teç bana sıçrayabilir. Kaçma, kaçabilecek misin? Kaçtı kaçtı. Zıplamadı. Onu bir kere boşa zıplatsak öyle bir keyiflenirim ki. Keseriz ya. Bak bak. Geldi. Bir mana daha şey yapıp gideceğim teçhizin arkasına. Atlayamadı, gördünüz mü? Manasını yaktım. Öldürdü kendini. Kes onu. Manam yok. Yetişemiyorum. <laughs> Bak sürüne sürüne ilerliyor. Çok az canla kaçtı ya.
Attack. Your middle tower has fallen.
Çok geç açıyor bu skill'i bu çocuk ya. Kesebiliriz aslında, ultim var. Stun gelsin. Ah, yetişmedi. Sorun değil. Aa, ne yaptım ben? Totem attım. Pugna burada. Ana kesti.
Radiant's courier has been killed.
Beni sıkıştırdılar.
Goblin de geldi. Çok fazla gank alıyor her tarafa. Yapıyor yine. Ne bir şeyler deniyor. Vur ona. Kestik birini. Ve çiz. Bunu kesin. Ah be. Ne bu takası gerçekleştirmek.
Your top tower is under attack.
Stun'ı boşa attırdı bana.
Radiant structures are fortified.
Ben sıkıştırdılar. Bu arada Hakan'ı yine kovalıyor. Geliyor. Evet.
Your middle tower is under attack.
Kendini kilitledi oraya yine. Anam bitti. Çok ileri gidemiyorum açıkçası. O teçhiz. Kaç kaç iki kişiler şimdi. Oo, Hakan çok ciddi vurdu yalnız. Şu, şu an ciddi hasar vuruyor. Teçhizi kesebilirim. Ultiyle keser miyim acaba ya? Bonus damage üç yüz. Kaç canı var onun ya? beş yüz canı var. Ultiyi bastı. Buraları döşüyor. Mayın döşüyor.
Your middle tower is under attack.
Kesebiliriz Hakan. Vuruyorum. Yansıttık hasarı. Keseriz bunu, keseriz. Aa, Blackmail kasmış. Bana gelmeye çalışacak. Da Hakan'a da çok vurdu. Aa, yapma. Şu an hiçbir hasar almadım. Onu kesersin yine. Biraz büyücü assassin gibi olacağım. Bristleback onu kesmeye çalışıyor da o kendini kestirmez ya. Bak suicide yaptı. Bu neymiş? Kestim mi bunu? Kestim evet. Güzel. Gerçi ben kesemedim de. Kestirdik. Biraz artık assassin gibi takılacağım. Sağda solda. Katliam gibi. Evet. Küçük bir katliam. Oo, çok vurdu. Ne böyle oldu?
Your bottom tower is under attack.
Tamam. Kill bende kaldı. Vurma vurma. Ya Invisible olmadan önce atabilseydim ikinci skill'imi W atamadım. W atamadım. Ama güzel yani şey çıkmadık. Kötü çıkmadık derken. üçe iki idi işte, takas çıktı orada değil mi? Niye daha ileri gidiyorsun? Öldü boşuna. Bir şey yok mu etrafta?
Your top tower is under attack.
Şeye. Chaos Knight'a dalayım diye düşünüyorum da. Yok yer beni ya. Aa, Pugna karşında, dikkat et. Tek mi attı? Oo. Bir vardı bir yoktu Hakan.
The enemy's bottom tower has fallen.
<laughs> Bir an vardı bir an yoktu yani. Orayı wardluyor muhtemelen o ama tarz bir e, sıkıntısı var. Yani kaçma ihtimali genelde sıkıntı. Güzel. ikiye bir bir takasla burayı kapattık. Orada bir şeyler oluyor. Buraya yetişeyim. O keser miyim ya?
Your bottom tower has been denied.
Bana skill atmaya çalıştı. Şu e, reflection hasarımla aslında kendisine gitti o damage. Ama daha almadı. Neden almadı ki? Al işte. Öleyim diye almadım yani. Yok yok, ne de kesiyorum. O beni oraya yakaladıktan sonra oradan benim çıkışım yok. Biraz ultimin olması lazım. <laughs> Ya bu fena kesmişler. Kim var orada kesebileceğimiz? Oo. Ya bu Pugna beni kesmeye çalışıyor da kesemeyecek. Anlamıyor yani. Hmm, güzel düşünceydi. Beni kurtarmaya çalıştı, olmadı. Tamam güzel. Ben de geldim. Boardları yoksa güzel oynayabiliriz. Aha, kim o? Ne oldu ya? Ben niye şeye döndüm?
Your bottom tower is under attack.
Tuttu mu? Stun tuttu de. Tutmamış. Ee, acaba onların ormanına doğru girip aa, midde bir savaş var. Burayı kurtarabilirim ya. Koş koş. Ultiyi bastım ki daha hızlı koşayım. Öyle bir etkisi de var. Evet. Oraya ben yapabileceğimi yaptım. Kaç oradan artık. Heh. Öyle stunlarlar adam. Öldü mü? Ya kaçmasın o. Yapma be. Aha güzel. Ward'un olduğu yere geldi. <laughs> Ah öldü. Geber. Bak. Ee, şunu Hakan alttan yardırıyor bayağı. Evet. Vegan'da ilk kill'imizi aldık. Var. Sıkıntı değil bu. Kendimi gömdüm buraya. Aa, kafama atladı. Of, çok tuzak kurmuş oraya ya. Ya totemsiz oraya girmek benim hatam.
Your bottom tower is under attack.
Allah'ım. Ya adam beni görmezken yakaladı.
Your bottom tower is under attack.
Ya çok güzel yakaladı.
Under attack.
Daha demin öndeyiz diyorduk, şimdi geriye düştük.
Your top tower has fallen.
Hakan bu arada çok vuruyor, korumamız lazım. Ben şu Slark'a doğru gideyim.
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack.
Resmen ölmesini bekledik. Kaç kaç.
Your bottom tower is under attack.
Ben niye çıkamıyorum? Beni bir salın artık. Adam etrafımı çevirdi ya. Ya bu sapkınlıktır. Adam etrafımı çevirdi. Kopyalarla kaçamadım.
Your bottom tower is under attack.
Ne? Razer. Hemen.
Bundan benim kaçışım yok ya. Bana bir atlayan zıplayan bir şey lazım ki şundan kaçayım. Evet. Kaç kaç. Ya bak oraya girersen ben çıkaramam seni oradan. Ya ne yapayım ama artık. Çık da oradan.
Roshan has fallen to the Dire.
Hangisi gerçek bunların ya? Hiçbiri gerçek değil değil mi? Bu da değil. Nerede bunların gerçeği? Ya bak çok vuruyorsunuz. Çok vuruyorsunuz ama. Adamın, adamın kopyaları çok vuruyor ya. Oyunda bu arada Chaos Knight en çok kopyası en çok vuran hero'lardan hero'lardan biri de Hero.
Your middle tower is under attack.
Ultisinden doğan kopyalar aşırı fazla vuruyor. Kendisi kadar vuruyor neredeyse. Normalde kopyalar direkt hero kadar vuramaz. Kesebilirim. Öldü mü o? Ölmüş olsun ya. Nerede o ya? Yapma ya. Şey değil mi? Slark'ta Aegis bunlar. Dagon'da bir kill daha aldık. Aa. Kim o, Pugna mı? Ben o ultim dolunca girmem lazım. Böyle giremem. Kim geliyor?
Your bottom barracks are under attack.
Ah. Stun atamadım. Oradan birini kesmiş olmamız lazım ya. Slark'ı kesemedim ama. Çok hasar vurdum ama. Aa, aşağıda mı?
Your bottom barracks has fallen.
Bir skill basayım ama bırak artık beni. <laughs> Neyse teçhiz öldü sonunda. Bak. Linki alıyorlar. O onlar orayı temizler. Çok güzel sıkıştılar. Adam etten duvar ördü vallahi. Kopyalarım tam duvar ördü ya. Oh. Tam roman şarkısına döndü. Teyze biraz oyuna kendisini verse bir şeyler yapacak da. Çok vermiyor ya.
Your middle tower has fallen.
Şey çok sıkıntı. Chaos Knight e, şeyleri çok vuruyor.
Your ancient is under attack.
Bak Morphling'i nasıl kesti hem de ya. Öyle bir kesti ki. Ama kesemedim kaçtı.
Your ancient is under attack.
Kimseye şey yapamayız.
Dire victory.
elli dört dakika sürmüş oyun. Ya fena bir oyun değildi. Ee, yine toparlamaya çalıştık. Kötü skorlarla bitirmedik. Ama adamlar yani çok üç kişi özellikle çok organize oynadı.